Gittikçe dibe batıyoruz arkadaşlar.
Tavşanım haklı.
Sen bana davşanım demesene ya. Ben senin resmi olarak neyin oluyorum ki sen bana davşanım diye hitap ediyorsun?
Kızım senin amacın ne ya? Ha? Evlilik aşkı öldürür derler. Sen mütemadiyen cinayet işliyorsun. Mutsuzluk tarafından kiralık katil olarak mı tutuldun acaba?
Siz niye geriyorsunuz masayı bu kadar ya? Ayrıca tavşan haklı. Arkadaşlar sevenlerin arasına giriyoruz. Onları ayırıyoruz. O yüzden iki yakamız bir araya gelmiyor olabilir yani. Yüce Rabbim o yüzden ayağımızı sürekli taşa korkutuyor ya.
Yanlış düşünüyorsun Hikmet.
Doğrusu ne Hüseyin abi? Söyle de bilelim. 50 yaşında adam işi gücü bıraktın evimize çöktün zaten.
Doğrusu şu demedim ki ben yanlış dedim.
Tamam Fatma da onu soruyor yani. Doğrusu ne diyor?
Ne bileyim lan. İnsana siz doğruyu şaşırtırsınız. Konu neydi ben onu unuttum ya. Neydi?
Of arkadaşlar konumuza dönelim artık ya.
Aynı benim gibi yaptı Servet. Bu karının benim tahtımda gözü var.
Yok yavrum.
Götüm.
Hayrola Fatma? Bana mı dedin?
Kendi götüme dedim. Götüm.
Sen benim götümü ye be.
Ay yerdim de doktor yağlı yeme dedi. <laughs> Kuyruk ya. Ulan ben kaç yıldır bu camianın içindeyim. Kendimi bir şey zannetmiyorum. Sen hangi götle kendini ne zannediyorsun? Zannetme. Zannedenler zannetmeyenleri asla zannetmez. İmza götüm. Otur.
Ya otur otur boş ver o daha kıdemli.
En çok ben konuşacağım. En çok beni dinleyeceksiniz.
Hüseyin abi biraz sessiz lütfen.
İlk iki planımızda başarısız olmuş olabiliriz. Doğru. Çünkü hepiniz gerizekalısınız. Bu çok normal. Ama başarısızlık bizim ilham kaynağımız olacak.
Servet. Bence çocuğu da sen doğur. Niye? Fatma çünkü fikir babası.
Hikmet! Üçüncü ve son planımızı açıklıyorum. Madem Leyla'yı Sinan'dan soğutmayı başaramadık, o halde Sinan'ı Leyla'dan soğutacağız.
Ah, ya Servet ya. Oğlum 17 yaşında bir kız bu şekilde osurur mu acaba ya? Böyle katato parkı gibi değil. Kendin gibi düşünme. Biraz daha kibar, tiz, İspark gibi.
Kim osurdu lan? Yürü. Çık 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 çık. Ben osurdum. Gel kaç kaç.
<laughs>
Ay tamam yeter Sinan, kapat şunu.
Aa, takılma bunlara. Hangimiz biraz yerlenmiyoruz ki hayatım?
Sinan saçma sapan konuşup asabımı bozma benim. Ya bunların yaptığı yeter artık, abarttılar ha.
Bak hayatım, biraz onlara da hak ver. Sen onların tek kızısın. Bense potansiyel bir tehlikeyim. Gelecekten günümüze gönderilmiş karmaşık bir seks makinesiyim. Hem bütün bunları boş verelim. Yarın çok daha büyük, önemli bir gün. Erkeğinin doğum günü. Hadi ona odaklan. Odaklan.
Herkesin hayatına kimse karışamaz. Halletmem gereken bir şey var.
Öp beni.
Sonra. Ya siz kimsiniz de beni rezil ediyorsunuz ya?
Kızım.
Asıl sen kimsin? Sen benim babam olduğumu mu zannediyorsun? Hiç kusura bakma, 17 yaşına kadar kızının yanında olmamış birine en son baba denir. Sen benim en sevdiğim rengi biliyor musun? En sevdiğim şarkıcı? Uğurlu Sayım. En sevdiğim film? Bilmiyorsun. Sen beni tanıyor musun da hayatıma müdahale ediyorsun? İlişkimi bozuyorsun kayınço. Önce bir merhaba deseydin kızına.
Puh, Allah belanı versin Gökhan ya. Sen nasıl bir babasın lan ha?
Ya hele siz hiç konuşmayın. Bu Hikmet mesela. Annem hep kötü yere yakından korkacaksın derdi.
Ha, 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 ha.
Sen hiç sırıtma öyle. Köfte misin, Necmi misin, nesin? Sen torbacı mısın, nesin? Ne olduğun belli değil be.
Ağzını öpeyim yürü.
Bak eğer nikahlı karın olaydım şimdi bu kızın ağzına sıçardım.
Kayınço bir şey desene şuna ya kız.
Ne diyeyim lan? Konuşturmuyor ki amına koyayım.
Ya kaç yaşına gelmişsiniz. Hiçbir bok olamamışsınız. Şu hayatta hiçbir noktaya gelememişsiniz. Ben var ya, hayalleri ve hedefleri olan bir insanım. Beni daha fazla meşgul etmeyin.
Yeter be car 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 car. Kafamızı bandikliyorsun. Varlığından haberimiz mi vardı? Koşup yanına gelmedik. Ha? Sokarım babasına demezsen deme be. Demezsen deme. Bunlar benim arkadaşlarım. Çocukluk arkadaşlarım. Biz yanlışı kendimize yaparız. Başkasına değil.
Ya Allah Allah kayınço. Küçücük çocuğa niye gider yapıyorsun lan?
Ya sus bir dakika, bir şey söylüyorum kıza ya.
Allah Allah. Ne oluyor lan? Herkes de bize gider yapıyor. Vallahi patlayacağım birine ya. Nerede kız benim haplarım?
Üf be, sıkıldım sizin tüm bu saçmalıklarınızdan. Keşke böyle kötü hatıraları silen bir alet olsaydı. Hiç düşünmezdim biliyor musunuz? İlk önce sizi silerdim.
Hiç kimsenin aklında kalmayı bile hak etmiyorsunuz.
Düşündüm kız haklı. Yani siz ne haklı bir genç kızın hayatına karışıyorsunuz ki? Bir de tarzını sevdim. Acımasız ve sert. Ay, aynı ben.
Fatma, 1 ve 3 numaralı planı senin yaptığını hatırlatırım. Benim canımı sıkma şimdi ha. Otur kayınço otur gel.
Üzüldü tabii. Özür dilemeye geliyor.
Gökhan Bey merhaba. Aleyna ben. Leyla'nın kankası. Bir şey söylemek istiyorum. Normalde kimsenin özeline karışmak istemem ama Leyla'nın kılına zarar gelsin istemiyorum. Erkek arkadaşım Tankut, Sinan'ın kankası ve bana bir ses kaydı gönderdi.
Thank you. <laughs> Süremiz 2 aydı. Dolmasına 3 gün var. Leyla'yı son güne saklıyorum. Doğum günüme. Paketi o zaman açacağım.
Sinan. Vallahi ben onu bunu bilmem abi. 3 gün sonra Leyla'yı hala götürememiş olursam iddiayı ben kazanıyorum.
Hars! Ne diyor lan bu?
Arabanın anahtarlarıyla vedalaş istersen ha.
Rüyanda görürsün saftirik.
Yok yok, sakin ol, sakin ol. Tamam tamam, sakin ol.
Beyler, o partiye sızıyoruz. Partinin anasını avradını ağlatıyoruz. Sonra da kızımız tertemiz alıp çıkıyoruz. Parti bizim işimiz lan. Allah Allah. Var mı itirazı olan?
Yok.
Kabul edilmiştir.
Peki plan ne abicim?
Taktik maktik yok. Bam bam bam.
Kahramanım be. Ulan var.
Ay çok varoş.
Taktik maktik yok. Bam bam bam.
Affedersin.
Gökhan. Gökhan.
Çocuğu alacağız oradan, alacağız.
Gökhan.
Hastasıyız dede.